Arkadaşlar şu an tren geliyor. En çok uykumu getiren sefer geliyor. Bir bakıyormuşuz başka bir orijinal model. Buradan bana son günlerde tek birinci modeli var ya orijinal olarak. Eskiden iki tane falan vardı. Bir tane daha farklı model vardı. 15401 vardı da bir tane daha vardı. O büyük ihtimal başka bir yerde. Yani ya şeyde çalışıyor Denizde Söke'de ya da başka bir yerde. O Adana'da falan. Geliyor. Arkadaşlar sabah gördüğüm tren şu an geri geldi. Yani bildiğim ben bunu arkadaşlar sabah gördüm. MT 15430. Nereden anladım diye soruyorsunuz, numaralardan anladım yine. Böyle numaralar var. Ve evet arkadaşlar, tren kalktığında sizin... Evet, şu an kalkıyor. Ve evet gitti. Ve evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ve hepinize iyi geceler dilerim.